Zonguldak Valiliğinden siber suçlarla mücadele konusunda açıklama yapıldı. Zonguldak İl Jandarma Komutanlığı Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce kanunların verdiği yetki çerçevesinde suç ve suçlularla mücadele amacıyla yapılan çalışmalar ve araştırmalar neticesinde iki bin yirmi üç yılı ilk yedi aylık süreçte Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce Cumhuriyet Başsavcılıkları koordinesinde internet ve sosyal medya üzerinden işlenen suçlar kapsamında başta terör örgütü propagandası, uyuşturucu madde kullanımı özendirme, nitelikli dolandırıcılık suçları işlediği tespit edilen şüpheli hakkında yasal işlem yapılarak faili meçhul siber suç olayının aydınlatılması sağlanmış olup şüpheli şahıslara ait dijital materyal üzerinde inceleme yapılarak teknik inceleme raporu adli makamlara gönderilmiştir. Ayrıca veri tabanı yurt dışı olan ve yurt içi kaçak yayın yaptığı tespit edilen yasa dışı bahis sitesi, müstehcen içeriğe sahip site, uyuşturucu madde kullanımı özendiren site, zararlı yazılım içeren dolandırıcılık amaçlı internet sitesi olmak üzere toplam internet sitesi Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu Başkanlığı'na bildirilerek söz konusu sitelere erişim engellenmiştir.